Ne yapıyorsun amına koyayım? Dur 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 dur. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç. Aç. Amına koyduğumun oğlu. Aç lan.
Devam et, tamam. Artistlik yapma.
Artistlik yapma de sinyal niye vermiyorsun sen?
Ya tamam hadi yürü.
Ne tamam hadi yürü.
Ne istiyorsun? Çağır polisi gelsin.
Öldüreceksin tamam hadi yürü diyorsun ya.
Polisi.
Adam akıllı özür dile.
Tamam hadi.
Tamam hadi adam akıllı özür dile.
Dilemeyeceğim arkadaşım. Tamam. Arzu edersen bekle. Arzu edersen devam et. Aile var. Kusura bakma. Tamam mı?
Ha özür dile aile varsa abi.
Hadi git Allah'ından bul. Yürü git artık. Oğlum bak beş on soruyor.
İt ya. Ters yönden geliyor. Ya. Ya gitmeyin artık. Nereye gidiyorsunuz ki ya? Ya araba olmasına rağmen gidiyorlar ya. Ha gidebildim. Çok gidebildiniz. Trafik kapanmış hala basıyor ya. Aha cenaze işlemlerini başlattı, el kol yapıyor. Kavga çıktı.
<laughs> Gitmeyelim dediler. Lan! Yavaş yavaş. Şerefsiz yavaş. Köpeğe bak ya, adama çarpacaktı. Oradan bir araba çıksa bok yedi zaten o. Arabayla kafa kafaya girecek. Ana ne oluyor? Ana. Hayır ya. Yol kapalı. O araba nasıl geldi la buradan? Ee ne yapacağım? Hadi dayı sen geçersin. Sen vallahi geçersin. Sana güveniyorum dayı. Hadi dayım benim. Vallahi billahi geçersin.